Şimdi
Hı. Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyorum biliyorum. Siz de sürekli yazmışsınız YouTube'da özellikle. Hatta ben bir ara YouTube Stüdyo uygulamasını falan da telefonumdan silmiştim. Biraz aksattım buraları, farkındayım. Ama ben de çok iyi dönemlerden geçmedim açıkçası. Biraz zor bir dönemdi benim için ama şu an çok mutlu ve iyi hissediyorum kendimi. Gerçekten hayatımda her şey yoluna girdi inşallah. Şimdi soru cevaplı bir video çekmek istiyorum size. Sizin de merak ettiklerinizden genel olarak bana Instagram ve YouTube üzerinden sorduğunuz soruları e, soracak bana Beyza.
yine ben. <laughs>
<laughs> Hep Beyza vardı zaten videolarımda. Yine Beyza var. En yakın arkadaşım. Neyse. <laughs> Öyle yani.
Tamam, o zaman başlayalım.
Evet.
Ee, sınav sonrası nasıl geçti? YouTube'a neden geri dönmedin?
Şöyle, ben e, sınav gününde çok kötüydüm zaten. Sınav sonrasında da açıkçası çok YouTube'a dönme isteği içimde yoktu. Ben normalde çok severek ve her hafta düzenli bir şekilde video atıyordum biliyorsunuz. Hani beni bayağıdır izleyen bir kitlem de vardı. E, ama böyle bayağı kötü zamanlardan geçtim kendimde. Özellikle hayalini kurduğum ve çok fazla artık takıntı haline getirdiğim tıp e, olmayınca biraz kafayı yedim ve bu zamanlarımın hepsini Beyza da gördü. Sınav açıklanana kadar bile her gün sürekli ya olmazsa, ya şu olursa, ya böyle olursa. Hani gezdiğimizde bile rahat değildim, öyle söyleyeyim size. Açıklandığında da hiç mutlu olmadım. Ama e, inşallah her şeyin hayırlısı oluyor zaten. Şu an çok mutlu ve iyiyim. Öyle. O yüzden dönmedim. İyi değildim.
Ee, peki sınav günü nasıldı?
Sınav günü çok kötüydü. Çünkü ben sınavdan önceki gece çok kötü hastalandım. Aşırı derecede kötüydüm. Yani hastanelik oldum. Ee, ve işte gece üçe kadar, dörde kadar serum yedim. İki tane antibiyotik verdi doktor. Amip bakterisi vücuduma girmiş. İşte <laughs> ve ben son bir hafta full evdeydim. Özel olarak hasta olmayayım diye. Çünkü ben çok artık hani hayatımın e, merkezine koymuştum sınavı. Hani sosyal hayatım falan hiçbir şeyim kalmamıştı. Sadece sınavı düşünüyordum yani. Beyza da çok iyi biliyor bunları. <laughs> Her gün Beyza'nın kafasının etini yiyordum yani. Ee, işte sınav gecesi de hastalanınca bayağı psikolojik olarak da çok etkilendim. Maddi manevi bayağı kötü bir gündü. İki günde benim için ve gözetmenim de benim çok kötü bir gözetmen denk geldi. Şimdi <laughs> yok falan, umarım bu videoyu görmez ama.
Görsün.
<laughs> Yani bir tane yaşlı bir adam atamışlardı benim sınıfıma ve e, sürekli ses çıkarttı, şekerle oynadı, diğer gözetmenle sohbet etti ve ben aynı anda hem çok hastayım, titreyerek girdim zaten sınava, ateşim çok vardı, mide bulantı hapı içip girdim yani, o derece söyleyeyim, o kadar kötüydüm. Yani iki günümde sonuç olarak en kötü geçirdiğim sınavlardı yani. Öyle.
Peki en önemli soru bence. Neden mezuna kaldın?
<laughs> Ya benim zaten çevremde olan çoğu arkadaşım biliyor benim tıpı ne kadar çok istediğimi. Gerçekten çok fazla istiyordum ve e, ben üç kez mezuna kaldım bu arada ve çok zor bir şey gerçekten. Mesela benim şu an seneye arkadaşlarım mezun oluyor. dört yıllık bölüm okuyan arkadaşlarım. iki yıllık okuyanlar zaten mezun oldu. Hani zor bir şey ama ben çok istediğim için ve e, gerçekten yapabileceğime de inandığım için hani her şeyi çalışmaya bağlıyordum. Ama Türkiye'nin sınav sisteminde maalesef bu şekilde değil ve sosyal medyada da hani mezuna kalmayı çok farklı bir şekilde gösteriyorlar bence. Hani e, öğrencileri çok fazla ümitlendiriyor mezuna kalıp iyi yapan insanlar ama genel olarak aslında bu da bir istisna bence. Herkesin mezuna kalmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü stres seviyesi çok farklı oluyor.
Kesinlikle. Peki pişman mısın?
Aslında bir pişmanım, bir yandan pişmanım, bir yandan değilim. Şu, şu açıdan pişmanım. Tıpı bu kadar çok takıntı haline getirdiğimi ben sınav sonrasında artık sınav dönemim bitince ve işte tamamen aklım başıma geldiğinde artık üzüntüm geçtiğinde fark ettim. Gerçekten hani artık takıntı haline getirmiştim. Kendimden, her şeyimden çok istiyordum ve artık hani kendimi de önemsememeye başlamıştım. Kendime zaten hiç zaman ayırmıyordum ben dört yıldır. Hani gerçekten çok çalıştım. Elimden gelenin de fazlasını yaptım. Ama bu kadarına da gerek yokmuş yani. Keşke daha önce fizyoterapi araştırsaydım da dedim hatta bu yıl.
Peki fizyoterapiyi neden tercih ettin?
Şöyle, <laughs> bana aslında e, sağlık bölümlerinin diğer türevleri de gelebiliyordu yani. Ama ben e, işte araştırdım kendi içlerinde. E, en yakın fizyoterapi geldi ve ben geçen yıl mesela hiç düşünmemiştim. Ondan önceki yıl da hiç düşünmemiştim. Hiç aklımda olan bir meslek değildi fizyoterapi. Bir anda araştırma isteği geldi. Annem falan da e, söyledi böyle bir bölüm var diye. Çok güzel bir şekilde araştırdım. Çok iyi bir şekilde araştırdığımızı düşünüyorum. Beyza'nın da benim de özellikle sınav sonrasında e, bir sürü üniversiteyi gezdik. Bir sürü e, araştırmalar yaptık. Erasmus'udur, diğer şeyleridir.
Süper.
Ve ben mesela şu an üniversiteler arasında gerçekten çoğu üniversiteyi de gezdiğim için tercih döneminde en iyi üniversitede olduğuma eminim fizyoterapi açısından. Çünkü e, okuyan insanlara da sordum, staj yapanlara da sordum. Hatta fizyoterapi ofislerine de yazdım. Hani ben fazla araştırdım. Herkes şaşırıyor hatta bu kadar <laughs> araştırmama. Çapına kadar mesela seneye hani ne yapacağıma kadar kendi kafamda belirledim. İnşallah hayırlısı olur. Ve fizyoterapi tıpa göre aslında çok daha rahat. Özellikle ofis açarsam kendim, tıpın kazandığı ücreti geçtim, saygı olarak da çok daha üst seviyede olabileceğim bir meslek. O yüzden de aslında fizyoterapiyi seçtim ve fizyoterapide de insanların ağrılarını gideriyorsun, insanları memnun ediyorsun. Aslında tıpın farklı bir türevi ve ben tıpta tek bir bölüm istemiyordum. İşte kadın doğum da hoşuma gidiyordu, çocuk da hoşuma gidiyordu. Şu an fizyoterapi hepsini kapsıyor ve Bezmialem de çok e, uluslararası bir üniversite olduğu için ve akredite belgeli olduğu için fizyoterapi
Kalanlara tavsiyelerin neler?
<laughs> Mezuna kalanlara e, tavsiyelerim şunlar. E, ben mesela kendimi çok kıstım gerçekten her açıdan. Instagram'ı zaten mesela benim üç yıldır falan yıl içerisinde sürekli dondurdum.
Ben kapatmamıştım.
Heh, mesela Beyza kapatmamıştı. Ben her açıdan kendimi kısıtladım. Hiçbir arkadaşımla özellikle bu yıl hiç görüşmedim. Sadece doğum günümde bir kere dışarı çıktık. O da beraber hani artık doğum günüm olduğu için. <laughs> Ki ay ki hani şey ben yolda bile falan hani Beyza'ların yanına giderken mesela konu anlatım videosu izlemiştim.
<laughs> Bir zahmet.
Beyza <laughs> hatırlıyor musun?
Bunu yeni öğrendim.
Ve e, yani bayağı kafayı yemiştim artık. E, yani bilmiyorum, mezuna kalanlara tavsiyem şu. Kesinlikle kendinizi gerçekten bu kadar çok yormamanız gerekiyor. Özellikle sıcakkanlı bir insansanız benim gibi ve strese e, yatkın bir yapınız varsa e, bunu yönetebilmek için kesinlikle kendinize zaman da ayırmanız gerekiyor. Mesela benim spor yapmak çok hoşuma gidiyordu. Bu arada fizyoterapistliği yazmamın sebeplerinden birisi de spor. Çünkü bana e, beni beni gezdiren öğrenci de bölüm birincisiydi Bezmi Alem'de. E, bana şey demişti. E, ben fizyoterapiyi insanları sevdiğim için, insanlarla ilişkim iyi olduğu için ve sporu çok sevdiğim için yazdım demişti. Ben de aynıyım aslında. Ben de demiştim ki hani sen bana şu an kendimi anlatıyorsun demiştim. Gerçekten her şeyin en hayırlısı oluyor. Hani şu an mesela gerçekten çok mutluyum. Belki tıp kazansaydım bir altı yıl daha full ders çalışacaktım ve hiçbir şey yapmayacaktım kendim için. Ama şu an çok rahat, mutluyum. Kesinlikle kendinize zaman ayırmanız gerekiyor mezuna kaldığınızda. Bunu yüzde yüz öneriyorum ve e, baştan başlamayın bence.
Cidden aynen.
Hani mesela belirli bir temeliniz varsa eksiklerinizin üstüne yönelmeniz gerekiyor. Baştan tekrar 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 tekrar.
Ama buna eminseler yani.
Evet, evet.
Temelinin olduğuna eminsen devam edebilir.
Evet, baştan başla. Ama temelin yoksa dershane ya da özel.
Aynen. Peki çok kaynak çözüp çok soru görmek mi? Yoksa az kaynak çözüp az soru görmek mi sence?
Şöyle, e, ya ben sınav yılında çok soru çözmeye çalıştım her zaman. Hani e, sürekli de stres yaptım işte. Ay, çok güzel rüzgar esiyor. <laughs> E, sürekli de stres yaptım işte. Hani mesela benim Melike hocam var, rehberlik hocam dershaneden, çok seviyorum onu. Ona da buradan selamlar, bol bol öpücükler. E, mesela benim en çok o, beni en çok o çekti gerçekten, hani <laughs> çok tatlı bir insan. Sürekli diyordum hocam eksik, eksik miyim, neler yapabilirim, şunu yapabilir miyim, bunu yapabilir miyim? Birazcık da üç kez mezuna kalmanın stresi, hani artık gerçekten kurtulmak istemem ve sıkılmama bağlıyorum ben. Ama bence az soru çözüp az e, kitap bitirmek daha mantıklı. Hani çok soru çok soru çözüp çok kitap bitirmek, hani ya insandan insana değişir ya.
Ya biz ne az çözdük bence ne çok çözdük. Yani tam ortasında ayarındaydı.
Evet. Evet. Biz ortasındaydık. Yani konu anlatımını da yaptık.
Aynen.
Soruları da çözdük. Tek hani soruya odaklanmadık hiçbir zaman.
Evet. Peki pişmanlıkların ve iyikilerin neler?
Ya pişmanlıklarım şöyle, e, yani bilmiyorum, bir yandan aslında pişmanlık da değil. Mesela ben sporu bıraktım. E, dört yıl falan bayağıdır yapmıyorum yani.
Ben de bıraktım.
Ve e, geri başlamak çok zor bir şey. Bu çünkü hani şey, böyle düz bir hobi gibi bir şey değil bence spor.
Evet.
Hani gerçekten insanın istemesi gerekiyor.
İstikrar isteyen bir şey.
İnsanın içinde olması gerekiyor. Ben önceden mesela beş dakikalık bile bir zaman bulduğumda direkt oturup spor yapabilirdim. İşte karın kası için falan egzersiz yapabilirdim ama mesela şu an eskisi gibi içimde böyle bir hırs yok.
İstek yok.
Aynen, istek yok. Ama mesela bunun için de ben şeye başladım. Dog Go Walker'lık yapmaya başladım <laughs> mesela. Hani ben mesela denedim birkaç kez siteye çıkıp yürüyüş yapmayı mesela. on dakika falan yürüyorum, sıkılıyorum direkt. Çünkü artık hani dört yıl hiçbir şey yapmayınca, full oturunca bir de evet, hem hamlıyor hem içinde o istek olmuyor.
Vücudunu samlıyor yani sürekli oturmaktan.
Asla odaklanamıyorsun, hemen sıkılıyorsun. O yüzden mesela Dog Go Walker'lıkta bir saat yürüyüş yapıyorum köpeğimle. İşte herhangi bir insanın köpeğiyle. Çok da tatlı, hepsi farklı farklı huyları var. Mesela ben bir saatte dört kilometre yürüdüm bir köpekle mesela hani. Ama ben bunu mesela tek başıma yapsam şu an zorlanabilirim. Yavaş yavaş kendimi aslında spora odaklamaya çalışıyorum. İnşallah spora da yazılacağım zaten fitness'a. Öyle. <laughs>
Peki mezuna kaldığında sosyal hayatın değişti mi? Nasıl etkilendi?
Sosyal hayatım çok değişti benim. <laughs> Ben önceden çok sosyal bir insandım. Bir de ben e, genel olarak da insanlarla anlaşabilen bir insanım. Yani ortama uyum sağlayabildiğimi düşünüyorum ben tanıştığım insanlarla. Hani hiçbir şekilde egoist ya da hiçbir şekilde ne bileyim ters ya da işte belirli çizgilerim yoktur benim. Herkese anlaşabilirim, herkese sohbet edebilirim. E, benim bu huyumdan dolayı da bir sürü arkadaşım vardı sınav yıllarında, işte geçen yılda, ondan önceki yılda. Ama bu yıl bir anda hepsi teker teker hayatımdan çıktılar ve ben e, çok değer veririm karşımdaki insana ve çok etkilendim. Gerçekten sosyal hayatım bayağı değişti. Başlarda çok üzülüyordum ama işte Beyza beni destekledi. Ne gerek var bu kadar takmaya dedi ki gerçekten ne gerek var? Hani en önemli kendinizsiniz yani, kimse sizden önemli değil. Artık bunun yavaş yavaş da farkına varınca aslında bir yandan hani hem iyi oldu hem kötü oldu ama evet, arkadaşlarım mesela bayağı eksildi ya da konuşuyorsam bile eskisi kadar samimi değilim çoğu insanla.
Peki mezuna kalmak sence psikolojiyi etkiliyor mu?
Bayağı etkiliyor.
Tabii ki etkiliyor.
<laughs> Ya mezuna kalmayı herkes çok kolay bir şeymiş gibi anlatıyor ve genelde on iki sınıflarda mesela sene sonuna doğru ya ben mezuna kalacağım ya deyip bırakmalar oluyor ders çalışmayı. Kesinlikle çok yanlış bir şey. Hiçbir şekilde sınav sonucunuz gelmeden ben mezuna kalacağım dememelisiniz bence.
Evet.
E, çünkü hani gerçekten çok zor bir şey.
Çok zor.
Düşünün, en baştan tekrardan yaz aylarında ders çalışmaya başlamanız gerekiyor ve e, mezuna kalmanın çok farklı bir psikolojisi var. Arkadaşlarınız üniversitede okuyor, arkadaşlarınızın farklı ortamları oluyor, işte üniversite ortamı oluyor. Mesela benim çok arkadaşım vardı. Üniversite ortamına girdikten sonra eski ortamını bir anda unutan. Ben mesela asla böyle bir insan değilim. Çünkü değer veriyorum. Ama insanlar genel olarak e, arkadaş ortamı değiştiği an eski arkadaşlarını unutabiliyor mesela. Daha çok eğlenmeye, takılmaya e, dayalı oldukları için ilişkilere. Hani bilmiyorum, zor.
Bir de mesela en kötü olduğu zaman bence sınava bir ay kala.
Psikolojik olarak çok zor. Evet.
Gerçekten.
Cidden biz delirmiştik yani bir ay kala.
Gerçekten delirmiştik. Ben her gün ağlıyordum mesela. Bizim gittiğimiz işte Çalışkan Kafe'ye gidiyorduk yine bu arada her gün. Oradaki Erdem Hoca'ya da çok teşekkür ederim. Gerçekten e, koçluk, biz mesela koçluk almıyorduk ama bize gerçekten koçluk yaptı. Her ağladığımda benimle konuştu, beni motive etti. Şöyle yaparsın, böyle yaparsın, halledersin falan dedi. Ve gerçekten de etkisi olduğunu düşünüyorum. E, yani zor. Gerçekten zor. Hani bilmiyorum bunu ya bilmiyorum. Şimdi mesela şu an YouTube'da ve diğer Instagram olaylarında da sosyal medyada mezuna kalmayı çok destekleyen ve yönelten insanlar var. Ben çok şaşırıyorum böyle insanlara.
Ben önermiyorum ya.
Ben de önermiyorum.
Önermiyorum.
Gerçekten mezuna kalmak zor bir şey. Hani herkesin yapması gereken bir şey değil asla. Ve ben şu an kendime çok şaşırıyorum mesela. Diyorum ki sen nasıl dört yıl boyunca, ben dört kere sınava girdim toplamda. iki bin yirmi mezunuyum. dört yıl boyunca nasıl en baştan ders çalışmaya bak, yani ben gerçekten benim yaptığım zormuş yani.
Ya ben, ben iki kere girdim mesela. Bir daha asla kalamam yani. Hani o psikolojiyi ben yaşayamam ki Derya dört kere yaşadı.
Evet. Evet. Hani çok zor bir şey. Gerçekten zor. Bir de hani, e, şey oluyor. Nasıl söyleyebilirim bunu? Bazı insanların işte mesela Beyza yaşıtlarına göre olgun bir insan ama mesela bazı yaşıtları mesela ne bileyim psikolojik olarak baskı falan da görebiliyorsunuz gerçekten, hani, e, belki aile baskım mesela benim olmadı ama e, dershane içerisinde mesela her, yani kimse bu arada herkes bana çok yakın ve samimi davrandı.
Aile baskısı vesaire.
O açıdan çok mutluyum ama bazı insanlar böyle hani şaka manasında bile konuştuklarında kalp kırabiliyor işte. Annem gibisin ya falan diye. Yani sanki aramızda sadece iki yaş fark var. Hani çok büyük bir yaş farkı da yok ama işte zor. Yani bir de bir kere mezuna kalmaya geç, benim kadar mezuna kalmak yapmayın.
<laughs> Benim kadar.
<laughs> Yapmayın.
Ee, peki mezuna kalmayı tavsiye eder misin?
Ya mezuna kalmayı kişisine göre açıkçası, yani çok hırslıysanız ve gerçekten o bölümü çok istiyorsanız evet, e, ve teme-, yani temelinizin de bir tık olması gerekiyor bence.
Yapabileceğine inanıyorsan tabii ki.
Evet, yani bu, yani istediğiniz bölüme de bağlı bu arada. Yani çok yüksek bir bölüm, yani benim bahsettiğim bölümler işte ilk elli binden bahsediyorum mesela. Hani gerçekten çok istemeniz gerekiyor çünkü iyi yaptığınızda daha da zor oluyor iyi yapabilmek. Ee, yani bilmiyorum. <laughs> Buna da siz karar verin.
Çok zor. <laughs>
Bilmiyorum, ben şimdi hani kimseyi yönlendirmek istemiyorum. Yanlış bir şekilde yönlendirmek de istemiyorum kimseyi. Yani öyle. <laughs> Sorular bitti şu an bizde.
Sorularımız bu kadardı.
<laughs> Bayağı da konuşmuşuz.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
on yedi dakika ne?
Cidden on yedi dakika konuşmuşuz.
<laughs> Evet, şaka gibiyiz gerçekten. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Kesinlikle kimsenin söylediklerine takılmayın. Ben, e, yani daha çok gerçekçi konuşmak istedim açıkçası bu videoda. Kimseyi yanlış bir şekilde başka bir şeye yönlendirmek istemedim. Çünkü herkesin karakteri, huyu, stres seviyesi farklı oluyor. Ben mesela çok sıcakkanlı bir insanım. Asla soğukkanlı değilim. Her şeyden etkilenebiliyorum o yüzden ve benim mesela Şu an bakıyorum kalmasam da olurdu yani mezuna. Ama pişman mıyım? Değilim. Çünkü belki daha önce başlasaydım daha lay lay lom geçirecektim üniversiteyi ama şu an daha çok akademik açıdan evet kendimi geliştirmeye, kendimi e, hani gerçekten iyi yerlere gelmek istiyorum ve gerçekten bunun için çok fazla çabalayacağıma eminim.
Daha olgunluk.
Ama mesela daha küçük bir yaşta başlasaydım onun olgunluğu üzerimde olmayabilirdi yani. O açıdan benim için iyi oldu aslında. Öyle ve aynı anda Beyza'yı kazandırdı hayatıma tabii ki, o da var. <laughs> Öyle, umarım beğenmişsinizdir videoyu. Kendinize iyi bakın tekrardan. Görüşürüz.